Evet, birazcık daha zor bir soruyla karşınızdayım. Burada bir kural varmış, bir çember varmış. En içteki sayılar ok yönünde gidiyor. Mesela burası ve burasını topladığımızda F'yi elde ediyormuşuz. Örneğimiz bu şekilde. Kuralımız bu. Buna göre soru işareti yerine bir yazılırsa A bir, iki, üçten hangisi doğru olur diye. Yani soru işareti yerine bir yazalım. Evet, bir yazarsak mesela C beş olur. E, F dört olur. Burası altı. Burası eksi bir. E, burası eksi beş. Burası da eksi e, iki olur. Evet. Soru işareti yerine bir yazılırsa bakalım hangisi doğru. A artı D. Hepsini zaten bulduk. A bir, D eksi iki, B de altı. Evet, bunu toplarsak üç yapar mı? Evet, yapmaz. Devam ediyoruz. E, E artı C. Evet, E ile C'nin toplamı eksi beş artı beş yani sıfır yapar. Bu doğru. F dört, A eksi bir, D de eksi iki. Eksi eksiden unutmayalım. Burası artı oldu. Yani dört artı iki eksi bir yani beş oldu. Yani bu da doğru. iki, üç cevabımız Bolu. Bu şekilde olması lazım. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur. Şimdi sırada başka bir soruyu sizin için ödev olarak vereceğim. Şöyle bir soru olsun sizin için. Bir de şöyle bir soru olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.